Evet. Şimdi bak bakalım. Arılar nerede yaşıyorlardı? Hah, evet, arılar kovanlarda yaşayıp böyle petekler yapıyorlar. Peteklerin içine de bal dolduruyorlar. Sonra biz o balları ne yapıyoruz? Yiyoruz. Bak bu da bir petek ama bunun balı yok. Şimdi bunu öyle yapma. Şuradan tut bir incele bakayım. Bunun altında bir bak bakalım bu peteklere. Neler varmış buralarda. Hah, nasıl yapmışlar. Bak buradan bakıyorsun. Büyüteçten bak bakalım, kocaman kocaman görünüyor mu? Tut eline. Tut eline tut. Bir bak incele. Bir bak nasıl görünüyormuş onlar. Bak çeşit çeşit var orada. Al onu. Buraya koy. Buraya koy. Böyle büyütecin altına koy.
Oo, oo, bir tane kafa, bir tane kardeş.
Oo.
Bir tane bana, hadi. Bir tane bana.
Aynı buradaki gibi. Bak gördün mü peteklerini? Bak gördün mü? Böyle tam altıgen oluyorlar bak köşelerine.
Hadi. Hadi.
Ne istiyor? Onun üstüne koyma onu. Ne istiyorsun sen?
Hadi.
Bal yemek mi istiyorsun sen? Ama bunları böyle buruşturma, kırma, sonra tekrar inceleriz bunları. Ha, buradan vereyim bal. Çok mu seviyorsun sen bu balı?
Bana mı? Bana mı?
Hı?
Hayır.
Ne istiyorsun?
Mama.
Efendim?
Ama bana dersi buraya gideceğim.
Oraya mı getireyim? Bunun hepsi krebin var.
Aha.
Yer misin krebe sürüp de? Krebin içine sürüp yiyelim mi? Bak bakalım bu arılar senin için nasıl güzel yapmışlar bu balları. Hı? Koy kenara. Sürelim böyle. Teşekkür etmek ister misin arılara?
İşim var.
İşim var. Bal görünce dayanamayan yiğit. Öyle mi? Hepsi ballı. Bunu alayım ben şimdi buradan. Peki. Hı. Bak. Arılar ballarını yaptıktan sonra amcalar böyle kıyafetler giyiyorlar Yiğit. Bak böyle kıyafetler giyiyorlar. Bu hikayeyi okumuştum sana, hatırlıyor musun? Çocuklar ara şeyine, çiftliğine gitmişlerdi. Tekrar okuruz şimdi. Böyle kıyafetler giyiyorlar. Peteklerden balları alıyorlar.
Yeme işi bitti mi? He? Şimdi incele bakalım petekleri. Eller yapışık yapışık. Bak şimdi arılar bunun içine bal yapmamışlar. Bu yalancı petek. Bunları bal arısı değil bunu yapanlar. Bak bakalım, gördün mü? İçlerine bak nasıl. Gördün mü? Altıgen şeklinde. Aynı buradakiler gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Altıgen şeklinde oluyor petekleri. Bak buradakiler de az önce senin yediğin bal. Bak nasıl doldurmuşlar içine. Bak görüyor musun? Şöyle birazcık daha eğeyim sana. Hı. Gördün mü? Nasıl yapmışlar? Güzel yapmışlar mı balı? Çok mu güzel yapmışlar? Peki bir teşekkür eder misin arılara? Teşekkür ederiz arılar. Bize çok güzel bal yapmışsınız. Anacığım, arılar yaz geldiği zaman böyle çiçekten çiçeğe, o çiçek, bak burada dün topladığımız çiçekler var ya, bu çiçeklerin üzerinde böyle geziyorlar. Sonra ayaklarına bu polenler yapışıyor onların. Bu polenler yapışıyor. Sonra bu polenlerle gidip bal yapıyorlar sana. Evet, senin en çok sevdiğin hikaye hangisiydi? Arı Oteli'ydi değil mi? Bir tane tekrar okuruz şimdi Arı Oteli'ni de. Dur, daha bal yemek yok. Çok yersek dokunabilir bal bize anneanneciğim. Evet, çok yediğimiz zaman dokunabilir. Arı uçtu mu? Nereye uçtu? Çiçekten çiçeğe konmaya mı gitmiş arılar böyle kanat çırparak? Ha? Nereye gidiyor arılar?
Bye.
Bal yapmaya gidiyorlar. Bak.
Bye. Bye.
Ay, geziyorlar. Arılar da çok önemli biliyor musun Yiğit? Arılar olmazsa doğada hiçbir bitki yetişmiyor. Hani bu arı otelinde okumuştuk seninle beraber. Dedenin domatesleri büyümemişti. Evet, senin dedenin de var domatesleri. Sen gidip topluyorsun değil mi? İşte bu arılar olmazsa o domatesler de olmaz, salatalıklar da olmaz, topladığımız çilekler de olmaz. Bu arılar hep böyle çiçeklerin üzerinde gezerken, bitkilerin üzerinde gezerken tozlaşma yapıyorlar. Ondan sonracığıma orada da bitkiler yetişiyor. Tamam mı? Evet, bitki. Arını sana vereyim, al. Al arı sana. Kocaman bir arı sana.
Ne?
Kocaman bir arı sana.
Ne?
Ki kanatlarını 200 kez çırpıyorlarmış. Anneanneciğim bu kanatlarını böyle hızlı hızlı çırpıyorlar bunlar. 200 kez vır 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 diye çırpınca.
Dur, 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 dur,
Evet, evet öyle kanat. Arılar Nasıl ses çıkartıyor? Zzzz diyorlar ya. İşte o ses kanatlarından çıkıyormuş onların. Bal arısı bize yiyecek besin üreten tek böcek türüymüş. Evet, bir canlının böcek olması için neye ihtiyacı vardı? 6 tane bacağının olması gerekiyordu, değil mi? Aa, bak kanat çırparak peteği soğutuyorlarmış. Bu da nektarın kuruyup lezzetli bala dönüşmesine yardımcı oluyormuş. Vay canına. Oo, hepsi kovana mı gidiyor bu arıların? Yiğit'e bal yapmaya gidiyorlarmış. Treninle arıların çizdiği yolu takip et bakalım. Evet.
Tamam mı anne?
Bal mı taşıyor senin trenin? He?
Bal çiçeği.
Aa, kovanda bal mı taşıyorlar? Çok güzeller.